Bitcoin neden dünyanın en tehlikeli parası? O sadece dijital bir yatırım aracı mı? Fakat gerçek şu ki bu teknoloji bankaları ve devletleri ortadan kaldırmayı amaçlayan anonim bir devrimdi. Bir kişi ya da kurum kontrol etmiyor. iki bin dokuzda kimliği bilinmeyen Satoshi Nakamoto tarafından yaratıldı. O zamandan beri devasa bir dijital altın standardı yarattı. İşin ilginç yanı bu sanal para biriminin tek bir merkezi otoritesi yok. Değeri sadece ağdaki matematiksel güvenle belirleniyor. Peki bu kontrolsüz yapı onu hem neden bu kadar değerli hem de neden bu kadar tehlikeli yapıyor? Bu efsanevi yolculuğu ve dünya çapındaki diğer ikonların sırlarını kaçırmamak için şimdi takip etmeye başlayın ve istediğiniz bir sanatçı, film, oyun içeriği varsa belirtin. Çünkü Bitcoin tüm finansal sisteme meydan okuyarak insanların bankalara olan ihtiyacını ortadan kaldıran merkeziyetsiz bir devrim başlattı. Bu da onu hem özgür hem de otoriterler için büyük bir tehdit haline getirdi. Bitcoin geleceğin parası olabildi mi? Yorumlarda tartışalım.